Ve mislu fil ayetil uhra kavluhu teala. Başka ayet okuyalım şu Allah Teala'nın Habibini methettiği ayetlerden. Lekad mennallahu alel müminin. Efendi Hazretleri her mevlid kandilinde bu ayetten vaaz ederdi. Allah inananlara çok büyük iyilik etti. Hamdolsun sana ya Rabbi. Çok hamd edelim arkadaşlar. Onun için dua kitabında benim dualarımda var. Medine'deki Zekeriya Efendi Hazretleri, onun yanındakiler, o evvelce, o hamdler her beş vakitten sonra Elhamdülillahi en'ame aleyna bi nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bize Muhammed Peygamberimizle ikram eden Allah'a hamdolsun. Beş vakit hamd ediyorlardı. Yani aklımıza bile gelmemiş bizim daha. O dua kitabında var onlar. İnsan hamd etmesi lazım. Allah diyor ki çok büyük iyiliğim var size diyor. İzba'ate fihim rasûlen. İçlerinde bir Resul yolladım. Min enfusihim. Melek olsa, cin olsa zor gelecekti uymak. Ama kendi cinslerinden olduğu için, beşer göründüğü için kolay oldu ittiba etmek. O da yiyor, o da içiyor, her bakımdan uyulabiliyor. <coughs> Yetlû aleyhim ayat. Onlara Allah'ın ayetlerini okuyor. Efendi Hazretleri buyururdu. Bütün dünyanın profesörleri, ilim adamları, bilim adamları, film adamları neyse onu da ben ekledik. Hepsi toplansa Allah'tan bir ayet getirebilirler. Allah! Bir ayet gelmesi ne demek ya? Dünya bir araya gelse Allah'tan bir ayet alamazsın. Amerika Rusya anlaşma yapsa, Çin Japon'u da yanına katsalar, uzaydan NASA masa bilmem masa açsalar, yalvarsalar yakarsalar, milyar dolarlar vereceğiz. Bir ayet gelir mi? Nasıl geldi bu kadar ayeti bedava okudu bize? Her bir ayet yetiyor artıyor maksada ulaştırma. Allah'ın ayetlerini okuyor ve yüzekkiyim, onları tertemiz ediyor. Nasıl temizliyor? İman ile. Adam 90 senelik kaşerlenmiş gavur olsa, şimdi bir kelime-i şehadet okusa buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluhu. Ne olur bu? Tertemiz, sıfır. Abdest aldın mı ne olur? Bütün abdest uzuvlarına yaptığın günahlar dökülür. Onun için İmam-ı Azam Efendimiz abdest suyunu üzerinize dökmeyin derdi. Onun keşfi açıktı, bakardı. Adamın abdest suyundan anlardı. Zina mı etmiş, içki mi içmiş? Gıybet mi etmiş? Abdest suyundan anlardı Evliyaullah. Abdest temizliyor. Namaz beş vakit aralarını temizliyor. Hac arasını, hac arasını, ömre ömre arasını, Ramazan Ramazan arasını, cuma cuma. Kim öğretti bunlar? İşte Habibim onları temizliyor. Ondan sonra tahareti kim öğretti? Temizlenmeyi şart şurtu kim öğretti? Yani büyük abdestten küçük abdestten nasıl temizleneceğini kimse bilmiyordu ya.
Ve yüzekkîhim, onları tertemiz ediyor. Ve yuallimumul kitap, onlara kitap öğretiyor. Kur'an. Vel hikmete, hikmet sünnet, hadis-i şerifler. Ü'tîtül Kur'âne ve minel hikmeti misli. Resulullah buyurdu, bana Kur'an verildi, iki misli hikmet verildi. Ne demek? Hadisler ayetlerden iki kat fazladır. Çok. Çünkü onlar hadis ayetleri izah ediyor. Ve inkânû min kabli, oysa onlar daha önce idiler. Lefî dalâlim mübîn. Aşikâre bir sapıklık içindeydiler. İnsanlık alemi bitmişti ya. Şu Avrupa, şu medeniyetli geçinen canavarların ne hamam kültürleri vardı, ne yıkanma bilirlerdi. Hiçbir temizlik bilmezlerdi. Birbirini yakarlardı, ederler. Hep İslam'ın getirdiği medeniyetle Endülüs devletinin efendim işgal ettiler. Oradan bütün kitapları aldılar. Eski alimlerin kitaplarıyla tıbbı, cebiri, matematik, bütün ilimleri Resulullah'ın getirdiği ilimlerden aldılar. İşte öyle şimdi bize hava atıyorlar. Halbuki hırsızdırlar. Bari sen bu ilimleri buradan aldın. Ne bunları yaktın yıktın? Bize de dediler ki bu kitaplar sizi geri bırakır. Bunları yasaklayın dediler. Bize de onu yasaklattılar. Kendileri de gemilerle bütün yazma kitapları doldurdular. Almanya'ya, Berlin'e, efendim şeye, İngiltere, Londra kütüphanesi kitap dolu. Ne işiniz var bunları niye topladınız? Bize diyor ki ucuz alacak ya bize. Bunları yakın yıkın, bunlar sizi. Şeriat geri bıraktı sizi. Kendileri almışlar. Şimdi biz kitap arıyoruz da baktık Londra'da çıkıyor. Allah Allah. Bunlar böyle. Hep bütün insanlık sapıtmış idi. İslam'la yolunu buldu. Şimdi bunlar dünyalıkta yararlandılar. Efendimiz'den çok yararlandılar. Efendimiz gelmese bugün Avrupa, Amerika hiçbirinde bu medeniyet yoktu. Hiçbiri. Canavardılar hepsine. Kızılderililere ne yapıyorlardı? Milletin derisini soyuyordular birbirine yani. Bütün bu hukukları, sistemleri nereden? Şimdi bile geliyorlar diyorlar ki bizim diyorlar şu hususta hiçbir bilgimiz, belgemiz yok diyorlar. İslam'da bu nedir? Hala geçen Erbakan Hoca anlatıyor işte. Şu anda da yeni Avrupa ve Amerika mı ne İslam aleminden, zannediyorum Mısır'dan vesaire şu hususta sizden İslam'ın görüşlerini istiyoruz. Bu konuda hiçbir altyapımız yok diyorlar. Hala yani. Hiçbir şey bilmiyorlar. Bütün kanun, hukuk dediklerinin hepsi yine buradan alıntı, çalıntıdır. Çalıntıdır. Ama öyle kılıflarlar, öyle zehiri süslerler, yaldızlarlar, sana da yuttururlar. Ve fil ayetil uhra, diğer ayette ne buyuruyor? Huvellezî, o Allah öyle bir Allah ki ba'ate fil ümmiyîne rasûlen minhum. Mekkeliler ümmiydi. Okuma yazma çoğu bilmez idi. Ümmiler içinde bir Resul gönderdi. Minhum, kendi cinslerinden. Ehli kitap, Yahudi Hristiyan kitapları yutmuşlar. Tıpta, şurada, burada o zaman efendim kendilerine göre ilerleme kaydetmişler. Ümmi Mekkelilerden okuma yazma bilmeyenlere Allah bir peygamber gönderdi. Bütün dünyaya ışık saçtılar. Bütün ilimler onlardan çıktı.
Sahabe-i kiram. Yetlu aleyhim ayati. Peş peşe ayet okuyor. Ve yüzekkîhim, onları tezkiye ediyor, arındırıyor. Kalplerini temizliyor, fikirlerini temizliyor, bedenlerini temizliyor. Ve allimumul kitâbe vel hikmete. Kitap öğretiyor, hikmet, fıkıh öğretiyor. Helal öğretiyor, haram öğretiyor, şu serbest, şu yasak bu. Ve inkânû min kablu lefî dalâlin mübîn. Daha önce neredeydiler? Hepsi şaşırmış, yolunu kaybetmiş vaziyetteydiler. Mübin, aşikar. Yani dalaletlerini her gören anlardı yani. Kızlarını diri diri gömüyordular ya. Ya insan kendi kızını diri diri gömecek kadar canavar olur mu? Ve kavluhu teala <coughs> şu ayet-i kerime. Kemâ arselnâ fîkum rasûlen minkum. Kıbleyi Mescid-i Haram'a döndürdü Allah Celle Şanuhu. Bir ara Mescid-i Aksa'yaydı. Şimdi döndürdüm sizi yeniden Kabe'ye. Nimetimi tamamlayayım üzerinize diye. Ne gibi? Kemâ arselnâ fîkum rasûlen minkum. İçinizde kendi cinsinizden Resul göndermekle de nimetimi tamamladım size. En büyük iyiliğimi yaptım size. Yetlû aleykum âyâtina. Size bizim ayetlerimizi okuyor. Bu bak aynı ayetleri, manası aynı. Ve yüzekkîküm, sizi tertemiz ediyor. Yuallimukumul kitâbe vel hikme. Kitap öğretiyor, hikmet öğretiyor, fıkıh, sünnet öğretiyor. Ve yuallimukum, size bildiriyor. Ya ne iştir ya? Bir tıp hususundaki hadisleri Tıbb-ı Nebevi adı altında toplanan eserlerde bakıyorsun. Yani kimyondan tut. Çörek otu zaten yazdık onu işte. Çörek otu mucizesi dedik size, yazdık. Hadisleri de yazdık. O kitaba bakın. Kanseriydi ne kadar hastalığa şifa olduğunu hepsinin terkiplerini yazdık. O meşhur. Daha onun gibi sinamekisiydi. Efendim kimyonuydu. Neler neler neler. Ya polen var ya polen. Arı sütünün şeyi, arı sütü değil de o arının ayağıyla getirdiği polen. Onu bile hadis-i şerifte şifasını beyan ediyor ya. Her şeyi beyan ediyor. Ve yuallimüküm, size öğretiyor. Mâ lem tekûnû te'alemun. Hiç bilmediğiniz şeyleri öğretiyor size. Ya karnı ağrıyan ona geliyordu. Şunu yap, şunu içir, şunu yedir. Şöyle. Aşlamayı ona soruyorlar. Bunu nasıl aşlayalım? Hurmaları. Bu Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Ama